Herkese merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili dostum, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini ve dileklerini sesli bir şekilde söyle bakalım. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Bakalım sizler için neler çıkacak, izleyip görelim. Hadi bakalım neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açtım. Şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Saat yedi arkadaşlar. Şu an tam yedi olması lazım. O yüzden biraz hava karanlık çıkmış olabilir. Ama ben şöyle göstereyim sizlere. Yavaş yavaş aydınlanıyor zaten. Evet, şöyle bakın isterseniz. Harikasınız. Size gösterirken Türk bayrağı gördüm. Türk bayrağı devlette olacak işlerinizle alakalı durumlardır. Askeriye işleriyle ilgileneceğiniz durumları gösterebilir. Yani kısacası devlet işleri, bürokrasi işleriyle uğraşabilirsiniz diyor burada. Ve sevgili dostum, bakın size de göstermek istiyorum. Siz de benim gördüğümü eminim net bir şekilde gö- göreceksiniz. Secde ve secdeye varmış bir kişi var, gördünüz mü arkadaşlar? Ve burada birinden aldığınız bir dua, birinin size ettiği dua öyle bir yerine gelecek ki başının üstünde sanki melek kanadı gibi bir simge çıkmış sevgili dostlarım. Gerçekten çok net bir şekilde çıkmış ve burada e, inşallah dualara icabet edildiği yerde belki de birine bir yardımınız dokundu, o da size bir dua etti, onun karşılığında güzel bir iyilik göreceksiniz. İnşallah Allah herkese bunu nasip etsin. Çok güzel bir simge çıkmış, sembol çıkmış. Harika bir şekilde görünmüş burada. Uçan balık görüyorum arkadaşlar. Uçan balığı görmüşsünüzdür. Hatta uçan balık yumurtası falan satılır böyle. Burada uçan balık görünüyor. Nasibiniz, kısmetiniz size hızlı bir şekilde yola çıkmış geliyor diyebilirim. Nasibi, kısmeti küçük de olsa alacaksınız. Burada mutlu olduğunuz günleri e, göreceksiniz diyor fincanın içerisinde. Peki şöyle söylemek gerekir ki devrilmiş sandalyeler var. Bir konuda sürekli masaya oturulup bir karar alamama gibi durumunuz var diyor burada. Karar almak zorlaşıyor, hatta herkes birbiriyle uzlaşmakta zorlaşıyor daha doğrusu. Herkesin fikirleri ayrı. Birisi A diyor, öteki B diyor. Yani burada tam anlamıyla karar almışlık gibi bir durum yok. Belki de bir miras bölüşmesi yaşıyorsunuz ama bu mirasın bölünmesinde yaşanılan bir sıkıntı var. Herkes böyle e, Farklı, yani her kafadan bir ses çıkıp bir türlü varılamayan bir durum da olabilir burada. İşte e, önemli kararlar alınması gerekiyor. Tekrardan bir masaya oturulacak, bakalım uzlaşma bekleniliyor. Belki de e, bir sözleşme yapıldı sevgili dostlarım. Bu sözleşmeden cayılabilir ya da bu sözleşmeyle alakalı yaşanılan e, bir durumda sözleşmeyi belki de tek taraflı feshetme durumu da olabilir diyor. Evet, şöyle şöyle söylemek gerekir ki iki tane deve kuşunun kafasını görüyorum arkadaşlar. İki deve kuşu bir yere odaklanmış da bakıyor gibi bir durum var. Şimdi bazı yapamadığınız şeylerde kendinize yeni bir yöntem bulabilirsiniz. Şimdi burada hani biliyorsunuz ki deve kuşu uçamaz ama sağlam koşar. O yüzden siz de kendinizce yapamadığınız, belki de o olanağa hakim olamadığınız bir durumla alakalı, e, tamam bu gitsin ama ben farklı bir yöntemi biliyorum dediğiniz yerde başka yöntemi de, hatta iki yöntemde, hatta iki planlamayla da ortaya çıkarak o işi kökünden halledeceksiniz diyor burada. Aç yazısı yazılı sevgili dostlarım. Şimdi aç yazısını birçok kez anlamlandırabiliriz, sembolize edebiliriz. Birincisi, hani bazı şeylere aç olduğunuzu gösterir. Kimimiz sevgiye, kimimiz güvene, kimimiz farklı şeylere, kimimiz iş hayatına aç olduğumuz ekonomi konularıyla alakalı olabilir. Aç olduğumuz mevzularla ilgili işte burada hani bunun e, durumuna bakmak, karnını doyurmak niteliğinde e, kullanılabilir. Belki işsiz bir kişisiniz, bu konuda iş arıyorsunuzdur. Allah herkese aradığını bulmayı nasip etsin diyelim. İkinci bir anlamda kendi fırsatlarını açabilirsin. Yani burada fırsatların kapısını açmak için artık e, bir adım ileriye doğru bakabilir ya da artık sen de bir adım e, atabilirsin diyor e, fincanının içerisinde. Ve burada kedi görüyorum sevgili dostlarım. Kedinin olması bana burada e, bir seçilmişliği gösterir aslına bakarsanız. Yani burada öyle bir iş gelecek ki size, yani bu sanki sizin için seçilmiş bir iş gibi, bir görev gibi düşünebilirsiniz. Bir görev durumu olacaktır. Görevi, e, görevin üstesinden geleceksiniz diye düşünüyorum. Kelebek var. Kelebek zaten değişim, dönüşümü gösterir bizlere. Masalara supla diziyorsunuz arkadaşlar. Supla gibi bir hani servis gibi bir şey düşünülebilir. Ee, ve burada hani bunun olması, supla olması bir hazırlık, önemli bir kişinin daveti gibi durumları olabilir. Önemli bir yere davet edilebilirsiniz ya da önemli bir kişiyi, sizin için önemli bir kişiyi hanenize davet edebilirsiniz diyor burada.
Balkon açılmış, balkonda çıkmış bakıyorsunuz. Yani kendinizi bazı şeylerden soyutlayabilir ya da sınırlandırabilirsiniz. Dışarıdaki hayatla alakalı kendinizi sınırlandırabilirsiniz. Sosyalleşmekte zorlu, e, zorlu oluyor olabilirsiniz. Belki hani özgüveninizde eksiklik vardır. Tabii ki herkeste olabilecek bir şey. Özgüven eksikliği, yani bir insanla iletişime girememe, bu konuda sıkıntı yaşama gibi durumlarınız da olabilir. İşte bunları toparlamanız lazım diyor. Artık hani bir perdeden bakmanız lazım ya da bakış açınızı bir şekilde değiştirmeniz gerekir diyor burada. Evet. Ve burada sevgili dostlarım şöyle söylemek gerekir ki e, bir pense görüyorum. Burada hani e, bir şeyleri bir şeylerin yardımcılığına ihtiyacınız var. Şimdi pense e, tek başına hani kısıtlı alanlarda ilgilenebileceğiniz bir durum. Ama genelde hani tamir e, konularında ikinci bir ekipman lazımdır pensenin yanına. O yüzden burada siz de belki size yardım edecek bir kişiyi arıyor olabilirsiniz. Hani şu işin üstesinden gelemiyorum ama hani bana yardım edecek birisi olursa belki de üstesinden gelebilirim dediğiniz bir noktada e, burada işte işleri e, rayına koymak yolunda bir ortaklık, bir e, ortak bir şey yapmak gibi durumlar e, görünüyor bizlere. Evet. Şimdi burada sevgili dostlarım şöyle söylemek gerekir ki çoğu köprüyü yakmışsınız. Diyorsunuz ki bu zamana kadar çok fazla fedakarlık yaptım. Evet farkındayım ama artık köprülerin üzerinden geçmeyi bırakın. Ben o kö- yani e, özür dilerim, köprüleri kurmayı bırakın, üzerinden bile geçmeye artık gücüm kalmadı diyorsunuz. O yüzden buradaki çoğu köprüyü artık yıkmışsınız. Artık ne oluyorsa olsun, hani benim de eğer canım yanacaksa hiç önemli değil ki artık bu saatten sonra başkalarının benim canımı yakmaktansa ben kendim bu oyunu bozarım ve bu şekilde de o köprüleri yıkarım. Herkes gardını alsın diyorsunuz. Aslına bakarsanız bir şöyle söylemek gerekir ki bir mücadele vermek değil de artık e, çoğu şeyi salmışsınız diyebilirim. Ha, birçok şeyi salmış, artık daha fazla böyle üstelememe uğruna e, birçok şeyi bırakmışsınız diyebilirim. Ters lale çıkmış. Ters lale çok kıymetli bir bitkidir. Ters laleyi koparmanın da bir cezası vardır. O yüzden çok kıymetli bir bitkidir. Ve burada ters e, lalenin çıkması da hayatınızda kıymetleneceğiniz, hayatın en özel parçası olacağınız, hani böyle pırlantada derler ya, hani pırlanta almak için gidersiniz falan. Ben pırlanta pek sevmem. Ee, yani daha doğrusu gerçek pırlanta sevmem. Çünkü e, yani o onu çıkarmak için çok fazla çocuk işçi çalıştır, çalıştırıldığı için Öyle şeylere pek girmem, sevmem. O yüzden e, şöyle söylemek gerekir ki e, hani ne söylüyordum? Hani değerli bir şey çıkartırlar. Bu hani bu kreasyonun en özel parçasıdır denilir ya. İşte siz de bu hayatın en özel parçası olacağınızı, belki de o şekilde hissedeceğinizi, değerli hissedeceğinizi, değerli hissetmeniz için önemli şeylerin, önemli bir akışın olabileceği bir sürece geleceğinizi söyleyebilirim. İsminizde veya soy isminizde e, Yozgat'ın Y'si ve Sivas'ın S'si, Samsun'un S'si, siz ne demek isterseniz artık oralara da selam olsun diyelim. Ve burada kendinizi artık e, biraz durdurun. Çünkü son zamanlarda hiç e, hiç düşünmediğiniz lafları söyleyebilir. Hiç aklınızda yokken dilinizden çıkan yanlış kelimelere karşılık yaşadığınız bazı sıkıntılar olabilir. O yüzden lütfen sizin için dikkatli olmanız gerektiğini de söylüyor fincanımıza. Şöyle bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkacak? Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Verdiğim emeğin karşılığını beklemekteyim ve sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Çünkü alma verme dengesi diye bir durum var. Burada o dengeleri korumak çok çok önemlidir. Sizler de desteklerinizi sunarsanız çok memnun olurum. Şöyle e, tabağımı göstermek istiyorum. Bakın sevgili dostlarım, burada diz çökmüş insan, burada bir kişi, birisi sizden af dilemek isteyebilir, affınıza sığınmak isteyebilir, özür dileyebilir ya da bir evlilik teklifi gibi durumlar. Belki hiç evlenmeyen bir çocuğunuz var, ona gelecek bir teklif. Aynı zamanda karşıdan gelecek bir teklifi de bizlere gösterir. Burada inşallah güzel teklifler alırsınız diyelim sizin için. Şöyle göğsünüzü tutuyorsunuz. Tam böyle tutuyorsunuz arkadaşlar. Hani e, şimdi bunun bin bir çeşit e, sembolü vardır. Birincisi bir şeyden çok korkmuşsunuzdur, endişelenmişsinizdir. Bu işin sonu ne olacak bilemiyorum ama çok endişeliyim. Bu olay patlak verdi ya da bu olay e, bir anda ortaya çıktı, ne yapacağım bilemiyorum deyip bir endişeye kapılmış olabilirsiniz. Ya da bir şeye şaşkınlıkla cevap veriyor ya da e, diliniz, nutkunuz tutulmuş olabilir. Bu, bu olaya ben nasıl bir cevap vereyim diyebilir. Böyle susup kalmış olabilirsiniz. Bunu gösterebilir. Ve üçüncü anlamı sevgili dostlarım, bir şeyi kalben istiyorum dediğinizde söyleyebilir. Ben bir şeyleri kalben niyetimce istiyorum deyip elinizi göğsünüze koyabilir. Dua edebilirsiniz. Bazen dua etmek hani sadece elini gökyüzüne açmak tarzında değil, elini göğsüne koymakta. Tanrı'yı ben içimde hissediyorum, Allah'ı içimde hissediyorum ve ben ona sesleniyorum, dua ediyorum dediğimizde bazen elimizi göğsümüze götürmez miyiz? Öyle değil mi? Kalben duamı ediyorum deriz. Bu da olabilir diyor sevgili dostlarım. Ve bir de hani dördüncü bir anlamı da sevgili dostum, belki göğüs rahatsızlıklarıyla alakalı bir sıkıntı yaşıyorsan bu konuda da e, Daha henüz yeni yeni çıkan bir rahatsızlığım vardır. Belki hani biz şey deriz, göğüs tahtam ağrıyor diye. Köyde hep öyle söylerdik. E, o yüzden yani e, sizde de böyle bir rahatsızlıklar olabilir. O yüzden bir an önce hastaneye giderseniz bir şifalanın derim. Ve burada arkadaşlar bir taburenin üzerine çıktığınızı görüyorum. Önemli şeyler konuşacaksınız. Çünkü burada önemli şeyleri insanlara duyurmak, e, duyurmakla çaba harcıyorsunuz diyor burada. Bu önemli şeyler birçok insanın ilgisini çekecek ki herkes pür dikkat size bakmış bir şekilde görünüyor. Söylemlerinizin önemli, değerli olduğu bir dönemdesiniz diyebilirim. İş hayatınızda paylaşımcı olmak zorundasınız. Çünkü iş arkadaşlarınızla anlaşmak zorundayım diyebilirsiniz. İş arkadaşlarımla anlaşamazsam bunun sıkıntısını yaşayabilirim diyebilirsiniz. O yüzden herkesle iyi geçinme taraftarındasınız diyor burada. Ya da etliye sütlüye bulaşmak istemiyorum. O yüzden kim ne yaparsa yapsın ben şöyle köşede durayım. Ee, en azından hani herhangi bir sıkıntı olmaz benim açımdan diye düşünebilirsiniz. Deniz anası görüyorum burada. Deniz anası fark etmeden yaptığınız bir işte e, yanlış yapmış olabilirsiniz. Belki çalıştığınız iş hayatınızda yanlış yaptığınız bir durumu sonradan fark edebilirsiniz. O yüzden dikkatli olun, sizi burada uyarıyor diyor tabağımda. Balta görüyorum. Bakın size de göstereyim, siz de fark edeceksiniz. Baltayı gördünüz mü arkadaşlar? Yani e, bazı şeyleri kestirip atabilirsiniz. İkinci bir anlamı da birileri sizi baltalıyor olabilir. Olsun, baltalayabilir. E, bir baltalanan bir ağaç daha sivri olur ve daha çok zarar verebilir. O yüzden e, baltalandıkça siz, onlar sizi baltalacık, bal, baltaladıkça <laughs> bir de konuşabilsem çok şey anlatırım. E, sizler daha da çok sivrilirsiniz. Sivrildikçe onlara daha çok zarar verirsiniz. O yüzden onlar kendi zararlarıyla oturmuş olurlar. O yüzden bazı şeyler çok çok önemlidir. Ee, onu söylemek istiyorum. Şimdi bir de tarot kartlarımızla devam edelim sevgili dostlarım. Bakalım tarotlarda, tarot da bizlere neler gösterecek. Şöyle izleyip görmüş olalım. Şöyle karıştırdım. Hadi bakalım başlayalım. Hayatının önemli bir noktasında değişimi göreceksin. Sabret ve geri kalanını izle ve gör diyor burada. Çaresiz gibi hissettiğin konularla alakalı önemli ayrıntılar var. Sadece dalgın olmamaya çalış. Son zamanlarda biraz dalgınsın. Kendini değiştirmelisin. Geçmişi unutup yeni bir hayat, yeni bir sayfa açarak devam etmelisin. Eğer geçmişe takılı kalırsan hep aynı hatalarla karşılaşabilirsin. Buna biz karma deriz.
Ve yaşadığın kötü olaylara karşı sabretmelisin. Fevri davrandığında olaylar daha da kötüye gidebilir. O yüzden fevri davranma, aceleci davranma, aceleci olduğun yerde biraz daha sıkıntı olabilir. Son zamanlarda oldukça çaresiz hissedebilirsin. Ne yaparsan yap sonuç alamıyorsun ama vazgeçtiğin zaman başaracaksın. İşte bazen biz deriz ya, böyle bir şeyin üzerine üstüne çok fazla düştükçe o şey olmaz. Ama bir şeyi unuttuğun anda o şey olmaya başlar. İşte bu güzel bir şeydir. Yani bir şeyi olay, olayın akışını bırakmak dediğimiz mevzu zaten burada başlar. Bir şeyi akışını bırakın, sabredin, her şey zaten düzenli bir şekilde rayında ilerleyecektir. Seni üzen kişilere çok dargın olduğunun farkındayım. Ve burada diyor ki bunu fark etmediğini düşünüyorsun ama fakat bu konu karşı tarafın umrunda olmayabilir. Yani onların umrunda değilse zaten sizin de hiç olması, olmaması lazım. Kendinizi birilerine duyurmaya çalışmak sadece sizi yorar, yorar diye düşünüyorum. Son zamanlarda oldukça endişeli ve kaygılısın. Duygusal hislerin eskiden yaşadığın olumsuzlukları tekrar yaşamandan korkutuyor olabilir, yaşamaktan korkuyor olabilirsin. Hani bu şey tekrar yeniden başıma gelebilir mi diye düşündüğün şeyler olabilir. Her olaya iyi yaklaşmayı da bırakman lazım zaten. Bazı olaylar sandığın kadar iyi olmayabilir ve bunu fark ettikçe bazı şeyleri de değiştirme ihtiyacı içerisinde de olacaksın diyor bana kartında. Ve burada biraz kendini rahatlat diyor. Yaşadığın stresli ve gergin olaylar bitecek ve uzun zamandır beklediğin rahat günler senin için gelecek. Sanki pofuduk bulutların üzerine oturmuş gibi rahatlayacağın bir süreç var diyor. Yeter ki sen böyle kendini biraz böyle sakinleştir bakalım ve odağını değiştirmeye bak. Farklı bir konuya odaklanırsan beklentilerinin gerçekleştiğini fark edersin. Beklentilerin gerçekleşmedikçe mutsuz olmaya başlamışsın. Ama bunu değiştirmek senin elinde diyor. Ve burada diyor ki sana ulaşmaya çalışan farklı imkanlar var. Bu imkanları değerlendir. Gözlerini yeni fırsatlara açmaya çalış diyor sevgili dostum. Peki şimdi bir de İşaret kartlarımıza devam edelim bakalım. İşaret kartı sizlere neleri söyleyecek? Sizin için üç tane kart seçeceğim. Lütfen bu üç karttan birini kendiniz için seçin. Hangi kartı seçtiğinizde yorumlarda bekliyorum. Bu arada bizleri nerelerden yazıyorsunuz? Kaç gündür o kadar güzel mesajlar okuyorum ki, o kadar güzel yorumlar okuyorum ki gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Yazdığınız, dualar ediyorsunuz. Yani çok teşekkür ediyorum. Hepinize tek tek selamlarımı, saygılarımı iletiyorum, gönderiyorum. Sağ olun, var olun sevgili dostlarım. Şöyle Üç tane kart seçtim. Hadi bakalım hangi işaret size hitap edecek görelim bakalım. İlk kartı seçmiş olan dostlarım için güzel dostluklar çıktı. Gerçekten gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar. Zaten öyle değil midir? Onlarla girmiş olduğumuz güzel iletişim bizlere daha bir mutluluk verir. Yani daha çok iletişim kurduğunuz insanlarla daha çok özgüvenli olursunuz zaten. Yaşam enerjin yükselecek diyor bu dönemde. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleşmeye bak. Sosyalleşmek çok güzeldir. Sen de sosyalleş. İnşallah sosyalleştiğin takdirde zaten e, <clears throat> sana sunulan güzellikleri fark edecek ve burada zaten bir mutlulukta öyle güzel bir pay edineceksin ki sen bile şaşıracaksın. Hadi bakalım. İkinci kartı seçmiş olan dostlarım, egonu yanlış kullanıyor olabilirsin. O yüzden egonu değil de hakikati seçmen gerektiğinin farkında olman lazım. Güneş doğdu vallahi çok güzel bir şekilde salona vurmaya başladı. Ee, gün ışıkları, güzel enerji sizlerle olsun dileyelim. Ve burada meditatif çalışmalar yap diyor. Yani kendini medite et, kendine güzel gelen şeyleri kabul etmeye çalış. Olumlu şeyler söyle ki hayatında da olumlu şeyler senin için var olsun. Çünkü olumlu konuştuğumuz takdirde güzeli çağırırız. Ama ağzımızda hep bir olumsuzluk olursa işte biz o olumsuzlukları uyandırırız. Ne demiş Mevlana? Hayatında, e, hayatımızda bir yerlerde, görünmeyen bir yerlerde olumsuzluklar uyur vaziyette olur. Ve olumluluklar da uyur. O yüzden neyi uyandırdığına dikkat et der. Sen olumsuz konuşursan olumsuzluğu uyandırırsın. Ama olumlu konuşursan olumluluğu uyandırırsın. İşte Mevlana'ya kulak verelim sevgili dostlarım. Yani o bize demek ki güzel şeyler söylemiş ki biz de o güzellikleri alacağız. Kendi hayatımıza e, zuhur edeceğiz ve o yerde o güzellikleri yakalamaya çalışacağız. Üçüncü kartımı seçmiş olan dostlarım içinse burada diyor ki cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Delice risk alma ama sağlam zeminlerde de daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten vazgeçme. Daha fazla iste bir şeyi. Az, azla yetinmek doğru bir şey değildir. Azla yetinirsen hep az şeyler gelir hayatına. Ama şöyle de, ben bunu istiyorum ve bu benim hayatıma geliyor de. Ben hayatım bana vermiş olduğu şu davranışı aldım, kabul ettim de. Ya da daha farklı bir şekilde kendince o güzelliği düşün, o şeyin olumlamasını yap ve onu hayatına çağır. Ve ileride gör bak o şey sana gelecektir. Evet sevgili dostlarım, beni dinleyip izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sabırla dinlediniz, izlediniz. Hanenizin kapısını çaldım ve beni misafir olarak evinize, bulunduğunuz her alana Kabul ettiniz. Sağ olun, var olun. Ben de sizlerin o güzel enerjisini aldım, kabul ettim. Çok teşekkür ediyorum. Yepyeni videolarla her gün sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşça kalın ve güzelliklerle kalın.